Bir bakalım bakalım. Hı. İyiymiş. Buralar ne kadar büyümüş. Vay vay vay. Allah Allah. Burada görünüyoruz falan.
Merhaba.
Kolay gelsin. Ana ne haber kızlar? Ana gelin bakayım. Nasılsınız? Aha. Allah Allah. Ne var?
Evdekileri getirdim.
Ya ne haber? Yediniz değil mi? Kuru mamaları o kadar. Oha. Yani bir üstüme çıkmadın kaldı. Lan çizdin lan. Tırnakların çiziyor, tırnakların. Tabii tırnakların çiziyor. Nasıl durum? İyi mi? Keyfin yerinde mi? Sende durum ne? Ha evet. Ha böyle yapayım diyorsun. Olur canım, yaparız. Tamam. Olur. Hemen yaptık. Nasıl yapıyoruz? Önce bir sırayla. Ha, numara sırasına gir. Ha, şuradan fiş al bakayım. Kaç numarasını bir bakayım. Ha, ondan sonra. Hayır. Elle yok. Ayak yok. Isırmak hiç yok. Biliyorsun değil mi? Ha. Sakın. Ha, aferin. Ya gördün mü? Gördün mü? Ha, nasıl? Oldu mu? Hı. Bitti mi? Bitti. Yok, bitmemiş. Ha, buradayım, merak etme.
O şey araba çarpan.
Ha.
Önümüzdeki hayır.
Bu mu? Ha.
Evet.
Nasılsın?
Ameliyat oldu.
Nasıl durum?
Kaynadı. Sadece pimi çıkacak. O yüzden sadece pimin ucunun olduğu yerden aksıyor.
İyi, bu kat yok.
Bugün indirdim.
Buradayız, burada, merak etme ha.
Elif korkma gel.
<laughs> Gel be gel. Bir şey yapmıyoruz. <laughs> Gel.
Elif de tilkilerin parçaladı.
Gel. Gel bakayım gel. Allah Allah. Ha.
Elif 2 aydır evdeydi.
Ana.
Bunu da tilkiler parçalamıştı.
<laughs> Hoş geldin aramıza. Nasıl durum? İyisin.
İyi.
Gel gel.
Gel gitme gel korkma gel.
Gel merak etme gel. <laughs> Allah Allah. Ha. Söyle bakalım. Sizde ne var ne yok?
Neşe'yi kaybettik.
Ha?
Neşe 3 tane daha vardı ya. O öldü.
Hayda.
2 tanesi yukarıda yetimhanede.
Of.
O maalesef bir tanesinde yine var hasar.
İşte ben onun için almıyorum. Diyorum ya, Samsun'dayken zehirlediler. Yani zehirlendi. Bize gelen bir yemek yedi. Zehirlendi. Ondan sonra gitmiş köyün orada ölmüş.
Gençlik oldu.
İşte yapamıyorsun.
Ama veteriner yani. Ben veterinerden bulaştığını hala iddia ediyorum. Çünkü veterinere etmediğim hak kalmadı.
Ha. Tamam.
İlçe tarıma gittim. İlçe tarım dedi ki
Şimdi hastane hastalığı. Mantık odur.
İlçe tarım dedi ki o veterinerde şey bile yok. El sabunu bile yok. Bir tane alet bile yokmuş.
Ah ah ah.
Şu an şey yapıyorum.
Ha. Gel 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 gel.
Dilekçe yazıyorum.
Gel. Ha. Gel.
Kaymakamlığa da vereceğim. Hepsini yapacağım.
Gel merak etme gel.
Ulan
Hayır, onunla alakası yok. Yani o seninle alakalı değil ki. Ya senin yiyeceğin de değil, içeceğin de değil.
Elif gel korkma gel.
Ha, merak etme yani, tamam mı?
Elif. Elif gel anneciğim.
Ha.
<laughs> Ben seni seviyorum, merak etme. Başkasını sevdiğimiz yok. Bak bu burada misafir zaten.
Elif gel.
Evet, sen de misafirsin. Tamam mı? Oldu mu?
Gel kızım gel.
Ha. Hayır. Isırmak yok. Isırmak yok. Bilmiyor musun? Söylemediler mi? Isırmak yok. Bak. Ha, gördün mü? Yavaş. Ha, yavaş yavaş. Ha.
Elif gel buraya.
Tamam. <laughs> Anladım. Tamam tamam. Ha. Ay Allah'ım ya.
Yoruldum, şu çöpü yakacağım da nasıl yakayım?
Ya. Ne?
Bir yer tutuşur diye korkuyorum. Çöp süpürürüm korkuyorum.
Ha, ya orası orada tutuşmaz da. Onun etrafında döşeyebilecek bir şeyler varsa onları koyalım. Ama bana evvelden bir haberim olsaydı ben oradan şey alırım. Yitonkların kırıkları vardı. Onları alırım. Dur bakayım şimdi.
Arkadaştan büyük çöp kovası istedim. Bir gibi geçecek.
Metal mi?
Şey yok.
Plastik.
Poşet istedim.
Ha.
Ona dolduracağım artık.
Tamam tamam, merak etme, merak etme. Oo, sen zaten ben senin huyunu biliyorum, merak etme sen. Ha. Ben senin huyunu biliyorum. Ha, o esasında ısırmıyor. Onun derdi tutmak, oynamak.
Dişleri kaşınıyor ya.
Ben tabii canım, o onun derdi tabii. Bir dakika bakayım dişlerine.
Çakır ve Elif.
Gel bakalım, bir kaşıyalım dişleri, gel. Evet. Bir de öbür tarafını dön. Tamam. Bakalım bakalım. Oldu mu? Hı hı, tamam. Şurayı da kaşıyalım. Böyle. Tamam. Ha. Bu tarafa gelirsen sırtında kaşırız yani. Biliyorsun değil mi? Ha, haberin olsun yani. Oldu mu? <laughs> Uyumak yok değil mi? Benim pilim bitti mi? Yok, bitmemiş. Devam ediyor hala. Ne kadarım var? Aa, yarısına gelmiş. 35. Evet. Ya. Gördün mü?
Oğlum bacağını kıracaksın gene, gel.
Ha, onun tabiatını değiştiremez. Evet, tanıştığınıza memnun oldum canım. Evet, merhaba. Hayır, sakın, sakın, sakın. Bak, aha. Evet, tamam, merhaba. Ha, tamam. <laughs> Evet, tamam. He, sen nereden geldin şimdi? Tanıştık mı? Evvelden mi tanışıyoruz? Tamam. Bununla tanışıyoruz. Seninle tanıştık mı hiç? Aa, tanışmadık mı? Oo, o zaman kötü fena. Eyvah eyvah. Seninle tanışmamışız. Bununla tanışılmamış. Bak, gördün mü? Heh, hadi bakalım al. Bak, tanışmamışız. <laughs> Tamam, ver. Parmağımı ısırma. Tamam. Evet. Hayır, hayır. Parmak ısırılmaz. Öğrenemedim mi? Kimse sana söylemedi mi? Ayıp değil mi ya? Allah Allah. Yaşından başından da utanmıyorsun. <laughs> Ya ya. Ha, tamamdır.
Büyükler gelip bunların yemeklerini yiyorlar.
E tabi normaldir. Ya onu şimdi bu bazı şeyler vardır. Onun çaresini bulamazsın. İhtimalin yoktur yani bulma. Çünkü sistem onların yani bizle arasındaki farkımız şu. Onlar ne zaman ne olacağı biliyorlar. Biz onu bilmiyoruz. Tek derdimiz bu. Yani işte bizim köpeğimiz vardı.
Düşün. Şeyde felç geçirecek insanı biliyor. Ya işte o zaman öğrendim ki o bizden daha ileride. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Elif! Onları getirdim ya, bir şey olur diye korkuma.
Hı.
Şimdi bayağı 2 aydır yoktu Elif.
O kömürcüler gitmişler, bir daha gelmemişler herhalde.
Ay, ama ben şeyde,
Yok hayır. Şimdi ben neye baktım biliyor musun?
ben sosyal medyada yazdım.
Geçenlerde geçerken yok iki kişi vardı. Onlar oturuyorlardı orada.
Şuradakiler.
Yok burada oturanlar var.
Tamam, hayır hayır, şuradaki burada duran ben biliyorum.
Ha onu bilmiyorum kim olduklarını. Ben adamları tanımıyorum.
Ben de sosyal medyada ekli şey dedim, komşuyuz, kimsenin ekmeğiyle oynamak istemiyorum ama resimlerini de koydum.
Hı. Tamam. Hı.
Şikayet ederim. Herkes de yazdı altına. Elif bak yola çıkmayın.
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
Arada getiriyordum unutmasın diye ama gelin buraya.
Hayır şimdi iki tane adam oturuyor. Bir tanesi böyle elinde bir sigara var da öbür elinde ne var bilmiyorum. Dedim beyler ne yapıyorsunuz? Ne oldu dedi, oturuyoruz dedi. Dedim ki oturduğun zaman dedim tek başınıza olduğun zaman oturun. Bir. İkincisi dedim köpeklerle ilgili bir şey yapmayın. İki. Ne olacak dedi, bir şey mi var? Ya dedim ben şimdi arabadan alıp inip dedim anlatmaya kalkarsam uzun sürebilir. Onun için dedim isterseniz ineyim. İn dedi, ne olacak? Aldım çocuk çopu indim. Abi dedi bir şey varsa dedi, halledelim falan. Bir baktım arkadaşlar tüyüyorlar orada. <laughs> Araba var orada, külüstür bir araba var. <laughs> Ulan hayret ettim ya. Hayır ne yapıyorsunuz burada yani, tamam iyi şurada git ne yaparsan yap. Ama aptalca. Gerçekten aptalca. Ne? Gel.
Elif gelir misin anneciğim?
Gel. Gel bakayım gel.
Gel kızım.
Acaba ne var? Ha yok. Yok. Hı. Yok istediği yok maalesef. Ya. Ah, ah, ah.
Zeynep buranın alfası oldu.
Ah, tamam işte. Oldu mu?
Aa, Zeynep alfası oldu.
Tabii.
Hepsini hallediyor.
Ah. Ben şu aşağıda yavrular var da şunların mamalarını götüreyim.
Nerede?
O rampadan iniyorum, sol tarafta mahallenin tam girişinde inşaat var. İnşaatın orada.
Ha, evet.
4 tane yavru var. Geçen hafta eşleştim.
Küçük mü?
Bir tane mi iki tane mi ne? Yok. Bunların ben yarısı kadar. Yeni yavru anlamadım. Anne yok.
Anneleri yok mu?
Anne yok ortada hiç. Kendi kendine dolaşıyorlar orada. Çok ilginç.
Allah Allah.
Tabii. Bilmiyorum. Bakalım.
Burada da bir anne var.
3.
Yavruları yok.
Hayda.
Evet.
O zaman almışlar.
Yani ya memeleri kurumuş.
Yani yavruları almışlar.
Bir an kontrol ediyorum.
Şimdi bak iki tane şıkkım var. Ya anneyi atıyorlar, getiriyorlar ya yavruları getiriyorlar.
Yok yok. Anne bizim anne.
Ha o zaman tamam.
Anne bizim anne.
Tamam.
Yavruları bulamıyor.
Tamam. Nerede? Burada mı?
Burada burada az önce de buradaydı, gitti.
Yavrular nereye gidecek? Hepsini beraber al.
Hiç bilmiyorum artık, yani bu kadar çabuk memesinin kuruması, yani top büzüşmesi normal değil.
Ha diyelim ki 3 gün, 4 gün, bir hafta olsun.
Yok daha, yani bunların küçüğü yavruları. Daha hala emiyor olması gerekiyor.
Tabii baksana.
Oh oh oh. Hı.
Ay.
Ben kaçayım şu mamaları vereyim.
Günlerdir de benim belim tutuldu.
Niye?
Koştur yavrulara her gün günde kaç kere gittim geldim. Şu su bidonlarını taşı sürekli temizle.
İşte yanlış onlar, onu söyleyeyim. Ha, bende var fıtık, ben onu biliyorum derdini.
Biliyorum işte. Bende de var ya bu iğne yaptırıyorum.
Onun için ben dikkat ediyorum. Ha?
Her gün gidip iğne yaptırıyorum.
Vallahi ben masaj yaptıracak masöz bulamadım. İnanır mısın? Refleksörcü bilen bir Allah'ın kulu yok. Ben refleksörcü uzmanıyım ama yok.
Evet.
Kime sorsam refleksoloji nedir? Veya işte ben biliyorum.
Ya. <laughs> Hikaye, hikaye.
Zaten biliyorum, ben biliyorum dediği andan itibaren bilmediğini anlatıyor. Ben gidip şunları vereyim öğlen olmadan.
Hikaye.
Ulan saatten haberimiz yok ha, işi yok.
Ay sağ olasın. Saat oldu.
Of. Seninki daha mı hızlı çıkıyor? Kaç?
12'yi 20 geçiyor diyelim.
Ay tamam ya, 1.30'da çünkü şeyde olacağız ya.
12:18.
Yine o büyük çekmecede alışkanlık. Evet. Evet. Tamam, yedi uyuyor. Allah rahatlık versin.
Aha.
Ben de gideyim şunu, görüşürüz. Tamam, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam. Sağ ol canım. Eyvallah.